Bir sabah ansızın geleceğim. Çıt sesi bile yapmadan. Ansızın bırakacağım tüm geçmişimi. Yapraklar soldu bu mevsimde. Seslenişimin ardından hüzünlü gözyaşlarını dindirmek biliyorum ki güç. Kırıntılarımı hissettiremeyeceğim. Bu sabah bizim için doğacak. İlksin, İliklerimde sevdan. Solmayan son nefesimsin. O sesini duyunca bana haykırışın, bağırışın, İzin verdim o hallerine. Biliyorum ki bende büyüktü beklentin. İlk değildi gidişlerim. Bu sefer sondu karşına çıkışım. İlksin, İliklerimde sevdam. Sen her zaman farklıydın. İnsan kaç kez affeder. Sen çok affettin beni. Senden başka kimseyi koyamadım yerine. Hayallerimin bir kısmı sular seller götürdü. Kaç kez düştüm. Kaç kez kavga ettim. Sevdan galip çıktı. İlkim, sen farklısın.